Mabel Hill Mezarlığı'nın bitişiğindeki şehir parkında bulunan küçük bir oyun alanı vardır ve bunun ismi Ölü Çocuk Oyun Alanı. Yanlış duymadınız. Başlangıçta çocukların eğlenebileceği bir yer olan oyun alanı, ürkütücü adını oyun alanında meydana gelen çok sayıda paranormal aktivite raporundan almıştır. Hayalet olayların bin dokuz yüz on sekizdeki İspanyol gribi salgını sırasında ölen çocukların hayaletlerinden kaynaklandığına inanılıyor. Birçoğu, Mabel Hill Mezarlığı'nın oyun alanının yakınındaki bir bölümüne gömüldü. Bazıları, Dead Children's Playground kökeninin bin dokuz yüz ellilerde Huntsville topluluğunu kasıp kavuran bir dizi çocuk kaçırma olayına dayandığına inanıyor. Şu anda oyun alanının bulunduğu alanda bir zamanlar düzinelerce çocuk kalıntısı ortaya çıkarılmıştır. Cesetler üzerinde yapılan otopside yetersiz beslenme ve istismar izleri ortaya çıktı. Bu da çocukların öldürülmeden önce uzun süre zulme maruz kaldıklarını gösteriyor. Topluluk, yakınlarının ölümünü anmak amacıyla aynı yerde bir oyun alanı inşa etmek için bağışta bulundu. Ancak bu güçlü iddiayı destekleyecek tarihsel bir kayıt yoktur. Parkı ziyaret edenler, boş oyun alanında topların uçuştuğunu ve çocukların kahkahalarını duyduklarını bildirdi. Salıncağın gece yarısı kendi kendine sallandığı da biliniyor. Hayalet faaliyetinin en çok akşam yirmi iki ile gece üç saatleri arasında olduğu söyleniliyor.